Merhaba. 6945 yani 911, 941 Arçelik'lerde arıza izleyeceğiz bugün. İzleyeceğimiz arıza ön kısımdaki ışıkların yanıp cihazın çalışmamasıyla alakalı. Cihazı fişe takıyoruz. Açtım. Şu anda lambaları yanıyor. Otomatik. Maksimum. Ama ışıklar sabit. Cihaz hiçbir şekilde çalışmıyor. Şimdi arızayı nasıl anlayabiliriz? Şalterden kapattım. Fişini çektim. Şöyle kalsın, içeri tam gitmesin. Arızayı tamamen anlamak için önce cihazın motorunu bir yerinden almanız gerekiyor. Ben yerinden alıp söktüm ama bir tebeşir işleminden geçmesi gerekiyor motorun. Motorun soketlerine bir lamba bağlayın. Hemen bir saniye bağlayıp devam edeceğim. Şimdi motorun soket yerlerine bir tane lamba bağladım. Bu bağladığım lambayla minimumda kısık ışık görmem gerekiyor. Otomatik ve maksimum konumundaysa yanan bir lamba görmem lazım. Yani normal şu anki odada, şu anki odanın ışığı gibi yanan bir ışık görmem lazım. Canlı bir ışık görmem lazım. Şimdi tekrar fişe takıyorum cihazı. Fişe taktım. Açtım. Evet. Şu anda bakın maksimumda lamba ne kadar canlı yanıyor. Otomatiğe aldığımda da canlı yanacak. Şimdi minimumu alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi lamba en dibe kadar indi ve parlaklığı da birazcık azaldı. Niye? Çünkü cihaza, yani lambaya 180-190 volt arasında bir voltaj geliyor. Ama ben bunu tutup maksimuma alırsam normal parlaklığında yanacaktır lamba. Tekrardan otomatiğe ya da minimumu alalım. Bakın hemen azalttı. Lamba sönük yanıyor. Maksimuma aldığım zaman otomatik, minimum. Gördüğünüz gibi bütün komponentleri, her şeyi teker teker ölçmenize gerek yok. Maksimum konumunda görmeniz gereken 202 ile 210 arasında bir volt görmeniz gerekiyor. Minimum konumundaysa 180 170-180 volt arasında voltaj görmeniz gerekiyor. Eğer bu voltajı göremezseniz komple kartını değiştirmeniz gerekiyor. Voltaj gördüğünüz halde çalışmıyorsa, aklınızda soru işareti varsa en basitinden bir mikrodalga fırın lambası bağlayarak aklınızdaki soru işaretini giderebilirsiniz. Bakın bu şekilde motorun arızalı olduğunu tespit ettik. <clears throat> Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.